Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ertuğrul Kuyrukçu Bey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük. Bereketli olsun, verimli olsun inşallah.
Bugün Ertuğrul abiyle sebepleri işleyeceğiz inşallah. Risale-i Nur Külliyatı'nın değişik yerlerinden sebeplerin varlık sebebi, sebeplerle müsebbep ilişkisi, sebeplerle Allah'ın ilişkisi gibi konuları detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız inşallah. Evet, öncelikle bir kainat var. Kainatın üzerinde birçok sebepler var. Bir işleyiş gerçekleşiyor. Bu sebeplerin yaratılış gayesi nedir?
Evet.
Böyle bir soruyla başlasak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gerçekten önemli bir başlık. Hele bugünlerde de biraz popüler de bir başlık sayılabilir.
Evet.
Yok hadis var mıydı? Yok işte arada şeyh var mıydı? Bilmem ne var mıydı diye böyle çok ahkam kesilen bir ortamda önemli bir konu.
Evet.
Zaten önemine binaen biz tabii bu konuyu Risale-i Nur çerçevesinde ve Kur'an'ın belki metodu çerçevesinde işlemeye çalışacağız. Risale-i Nur'da da yani bu konuyu işlemek çok kolay değil gerçekten. Çünkü hangi bölüme gitseniz muhakkak bu sebep ve sebep sonucu veyahut da yaratıcı ilişkisi, kul ilişkisi açısından bir nokta bulursunuz.
Evet.
Her tarafta bir muhakkak bunu ilgilendiren bir cümle bulabilirsiniz. Bu da gayet doğal aslında. Nasıl doğal? Ya bu konu nereye temas ediyor? İslami literatürde nereye oturuyor?
Evet.
İtikadi bir şeye oturuyor. Hatta imani bir şeye oturuyor. Değil mi? Yani Kur'an'ın dört temel maksadından bahsederken bir tanesi de tevhid.
Evet.
Bu direkt tevhidi ilgilendiren bir konu olarak ortada duruyor. Yani sebeplerin anlaşılması, kainata bakışı hem itikadımızı hem de imanımızı ilgilendiriyor. Hatta imanı bize çocukken nasıl öğretirler? Hayrın ve şerrin Allah'tan.
Allah'tan olduğuna inanmak.
Demek ki yani ne görüyorsan her şey Allah'tan. İşte bu sebepler konusu da kudretin, azametin, izzetin, yaratıcılığın net olarak kime ait olduğunu ortaya çıkması açısından bilinmesi gereken bir konu. Onun için de Üstad Hazretleri ilk dönem eserlerinde de bu konuyu hemen işlemiş. Lemaatında, muhakematında bir sürü başlıklar altında bu konuda o zaman özlü fezlekeler yapmış. Daha sonra bu konuları yeri geldikçe tekrar tekrar ele almış. Biz burada tabii seçeceğimiz birkaç mesela tevhide dair olan tabii 22. sözümüz önemli bir söz. Tevhidi baştan sona, tevhidi hakikiyi anlattığı bir yerde sebeplere ilişkin biraz izahatlar var.
Evet.
Orayı okuyalım. Orayla bir başlayalım inşallah. Gidişata göre.
Mesela şöyle güzel bir cümleyle başlayalım.
İzzet ve azamet ister ki esbab perdedar desti kudret ola aklın nazarında, tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden.
Evet, en özet, en önemli şeyimiz, cümlemiz bu.
Ne demek istiyor burada?
Yani böyle işte eskiden hatırlarsınız siz de medreselerimizde vecize ezberlenirdi.
Evet.
Bu da <laughs> ezberlenen vecizelerden biridir. Önemli bir vecize. Evet, yani belki sayfalarca anlatılacak bir şeyi Üstadın elhamdülillah şeysi, ilmi kariyası bunu bir cümleyle, iki cümleyle ifade ediyor. İzzet ve azamet ister ki esbab ellerde tesir hakikaten çeksinler. Efendime söyleyeyim.
Yani Allah'ın izzet ve azameti değil mi?
<clears throat> Tabi.
Evet.
Cenab-ı Allah'ın bir esması, isimleriyle ilgili tabi tevhidi gerektiren bir şeyler. Bunlar isimler, sıfatlar. Bunlar böyle bir şey iktiza ediyor. Bu çerçevede işte burada <clears throat> bir örnek olmasına rağmen biz bu 22. sözden bir bölümü okuyalım. O örnekle de burayı buradan kapatalım.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey esbabperest gafil! Esbab bir perdedir. Çünkü izzet ve azamet öyle ister. Fakat iş gören kudret-i samadaniyedir. Çünkü tevhid ve celal öyle ister. İzzet ve azamet demek ki tevhid, yani hakikaten nereye gidiyor bunun bir yansıması sosyal hayatta değil mi? Bir ara mezarları yerle bir ediyor. Ne için? Tevhide münafi diye.
Evet.
Yani tevhid çok önemli bir konu. O hareketin doğru olup olmadığından bağımsız olarak söylüyoruz.
Hı hı.
Bir kısım İslam, Müslümanlar böyle bir düşünceye kapılıyor. Diyor ki bu tevhide münafidir. Bunları kaldıralım. Tevhid sonuç itibariyle Cenab-ı Allah izzet ve azameti iş gören kudret-i samadaniyedir. Çünkü tevhid ve celal öyle ister. İstiklali iktiza eder. Yani şirki kabul etmiyor.
Evet.
Bunun da şirki kabul etmiyor. Bu da geniş bir kavram. Bir sürü yerde geçiyor. Sultan Ezeli'nin memurları saltanat rububiyetin icraatçıları değillerdir. Belki o saltanatın dellalları ve rububiyetin temaşager nazırlarıdırlar. Yani dünyevi sultanlarla da karşılaştırabiliriz. Onlar kendilerine yardımcılar tutarlar acziyetlerine binaen. Ama acziyet kendi hakkında muhal olan bir Allah elbette yarattığı her mahluku sadece onun icraatına, rububiyetine şahitlerdir, seyircilerdir, temaşagerdirler.
Evet. Evet.
Ve memurlar ve vasıtalar kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini ishar içindir. O büyük saltanatı hani böyle orduların, devletin haşmetini göstermesi için nasıl böyle rap rap böyle büyük gösterişli bir halde yürütmelerinin sebebi nedir? O devletin haşmetini, o şeyin büyüklüğünü göstermektir. Elbette Cenab-ı Allah da bu kadar çok mahlukla, bu kadar çok varlıkla ne yapıyor? Rububiyetinin haşmetini ishar için yaratıyor. Ta umuru hasise ile kudretin mübaşireti görünmesin. Bir taraftan da işte İzzet ve azamet kusuru kabul etmiyor. İnsan nazarında da olsa bir kusur atfedilecekse onu Allah'a değil de sebeplere, sebepler işte orada merci olmak ya da muhatap olmak için bir yerde yaratılmış oluyor.
Allah'a değil de sebeplere.
Aczalut, fakir pişi olan insanı bir sultan gibi acz ve ihtiyaç için memurlarının şerik ittihaz etmiş değildir. Demek esbab vaz edilmiş ta ki aklın nazarı zahirine karşı kudretin izzetini muhafaza etsin. Demek ki insanların akılda varlık olarak insanlarda mevcut.
Evet.
İnsanların nazarında kötü görünen, yanlış görünen bir şey Cenab-ı Allah'ın isimleriyle, zatıyla bir ilişki kurulmasın diye esbab o araya vaz edilmiş. Zira aynenin iki veçi var. Her bir şeyin bir mülk bir de melekut ciheti var.
Evet.
Aynenin iki yüzü gibi. Muhtelif renklere ve halata medar olan bir yüzü var. İşte <clears throat> mülk ciheti. Biri de meleküttür ki aynenin parlak yüzüne benzer. Mülk ve zahir ve cihinde kudret-i samedenin izzetine ve kemaline münafi halat vardır. Yani bu gördüğümüz dünya, işte olaylar, sebepler çerçevesinde devam eden hadisatta ya bazen ya bu nasıl olur diye sorabileceğimiz olaylarla karşılaşırız ve akıl ilk etapta hemen bunun arkasına, arka planına, kaderi cephesine intikal etmez.
Evet.
O zaman esbab o halata hem merci hem medar olmak için vaz edilmiştir.
Evet.
Fakat melekutiyet ve hakikat canibinde oysa bir de bunun değil mi kader ciheti var. Allah'ın ilmi yönünden bakılan noktası var.
Yani melekutiyet cihetini açacak olursak o zaman ne de diyebiliriz burada? Eşyanın melekutiyet ciheti deyince ne anlaşılır?
Onun işte kader ciheti ya da ilmi ilahi tarafından görülen ona bakan yönü anlamak lazım. Yani insanlara bakan yönü değil de Allah'a bakan yönünü anlamak lazım melekutiyet cihetinde.
Evet. Evet.
Her şey güzeldir diye hani söylüyoruz ya, her şey güzeldir.
Evet. Evet.
Nasıl güzeldir? Ya bizzat güzeldir ya sonuçları itibariyle güzeldir. İşte melekut ciheti biraz daha böyle şeyin olmadığı, hiçbir abasiyetin, hiçbir yanlış görünüşün olmadığı bir yön. Evet. Başka eğer katkınız orada varsa
Devam edebiliriz.
hem medar olmak için vaz edilmiş fakat melekutiyet ve hakikat canibinde her şey şeffaftır, güzeldir. Kudretin bizzat mübaşiretine münasiptir. İzzetine münafi değildir. Onun için esbab sırf zahiridir. Melekutiyette ve hakikatta tesir hakları yoktur. Hem esbab-ı zahiriyenin diğer bir hikmet de şudur. Haksız şekvalar ve batıl itirazları adil mutlaka tevcih etmemek için o şekvalara, itiraza hedef olacak esbab vaat edilmiş. Çünkü kusur onlardan çıkıyor, onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. İşte yani mülk ve melekut cihetinde belki bu cümle de çok önemli.
Evet.
Kusur onlardan çıkıyor, Ya da onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Yoksa yaratmanın ya da tecelliyatın çok geniş bir anlamı var. Bu sırra bir misal-i latif suretinde bir temsili manevi rivayet edilir ki Hz. Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden şekva edecekler. Yani ben onların canını alıyorum. En sevdikleri şeyi alıyorum.
Evet, elbette itiraz olacak.
Hatta gidiyorum çocuğunun canını alıyorum ananın önünde, değil mi? Yani tabii bir orada bir Allah Allah, yani canım gibi sevdiğim varlığımı elimden aldı. Benden küsecekler demiş. Cenab-ı Hak da lisan-ı hikmetle ona demiş ki seninle ibadımın ortasına musibetler, hastalıklar perdesini bırakacağım. Ta ki şekvalar onlara gitsin, senden küsmesinler.
Yani şekvalar direkt Allah'a gitmeden
Bak. <clears throat> Yok, Azrail'e, bu Azrail'e.
arada bir perdeye takılıyor.
Şimdi biz bir adım daha atacağız. Çok güzel ifade ettiniz ama şimdi biz onu yap.
Evet.
Asıl burada Azrail şikayet ediyor.
Evet.
Ya Rabbi <laughs> senin kulların beni iyi bilmeyecek.
<laughs>
Yani Azrail, niye Cebrail'i sevdiğimiz kadar Azrail'i sevmeyelim? O da bir melek, o da bir melek.
Evet.
İkisi de müvekkel melek.
Evet.
Ya da İsrafil'i sevdiğimiz kadar niye Azrail'i sevmeyelim?
Evet.
Bunlar hep Allah'ın melekleri. Ama o bile bir endişe duyuyor. Ya Rabbi diyor ya burada
Herkes beni kötü görecek.
bana kızacak. Ula Azrail aldı.
O zaman yine bir ikinci bir perde koyuyor.
Ha, Allah diyor ki ben sebepleri, hastalıkları oraya koyacağım.
Hastalıklar perdesi.
Onlar kanserden öldü.
Evet.
Efendim işte neydi? Covid'den öldü. Bir şeyler diyecekler yani.
Evet. Ama yine tesir hakkı yine Cenab-ı Hak.
İşte şimdi asıl adım atıp burada son cümlemiz bu. İşte bak hastalıklar perdedir. Ecelden tevehhüm olunan fenalıklara mercidir.
Evet.
Ve kabz-ı ervahta hakikat olarak hikmet ve güzellik Azrail aleyhisselamın vazifesine mütealliktir. Öyle de. Hazreti Azrail dahi bir perdedir.
Evet.
Yani iş gören elbette Hazreti Azrail değildir. Hazreti Azrail de bir perdedir. İşte gerçek tevhid burada başlar.
Evet.
Allah'ın hiçbir ortağı yoktur, şirki yoktur, naziri yoktur, benzeri yoktur. Bunu böyle ezberledik yıllardan beri.
Hı hı.
Azrail de bir perdedir.
Evet.
Kabz-ı ervahta zahiren merhametsiz görünen, rahmetin kemaline münasip düşmeyen bazı halata merci olmak için o memuriyete bir nazır ve kudret-i ilahiye bir perde olarak yaratılmıştır. Evet, demek ki sebeplerin fazla derine gitmezsek sebeplerin vaazı bu şekildedir. Sonuç itibarıyla bunlar sadece insanların aklı nazarında anlaşılamayan, kötü görülen halata merci olmak için Cenab-ı Allah'ın izzet ve azametini muhafaza noktasında efendime söyleyeyim vaaz edilmişlerdir. Peki ondan sonra Kur'an'ımız bu işte nasıl bir yöntemle bunu bize anlatıyor.
Evet.
Bir de 27, 25. sözü malumunuz Mucizat-ı Kur'aniye Risalemiz.
Evet.
Orada da yine bu konuya Üstad temas ediyor. Kur'an'ın bu konudaki yani sebepleri nasıl kaldırıp sebep arkasında asıl iş gören isim ve sıfatları bize nasıl bildiriyor? Bu konuyu da bir hemen toparlayalım.
Şimdi tam burada bir sebep var.
Evet.
Bir müsebbep var. Bir de müsebbip var.
Gözümüz önünde görünen de bu var, evet. Evet.
Bir de O sebeplerin yaratıcısı olan müsebbibil esbab var.
Evet.
Bu terimler önce bir zihnimizde otursun, ondan sonra devam edelim.
Evet, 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 evet. Doğru. Tabii sebep bu kainatta vaaz edilmiş bir şeyin oluşumuyla ilgili olan bütün unsurları kastediyoruz.
Sebep, evet.
Hatta belki konu dağılmasın ama Tabiat Risalesi önemli bir risale.
Evet.
Ne diyor orada? Sebeplerin icadı da bir başlık olarak değil mi inceleniyor?
Evet.
Yani bu itikadi sapmak ya da inkarın bir şeyi ne oldu? Sebepler yaptı deniyor.
Evet.
Bunun olmadığını, evet, sonucunda oluşan, yani ağacı sebep sayarsak elma müsebbiptir.
Müsebbep ise sebeplerin sonucunda ortaya çıkan şey. Meyve.
Evet, sebep sonucunda oluşan şeydir.
Sonucu. Sebeplerin sonucu.
Evet.
Müsebbip o sebebi sonuca eriştiren zat.
Evet, müsebbibül esbab belki işte sebebi de sonucu da yaratan Allah.
Yani evet.
Evet işte. Peki,
Buradaki soru şu, bu oluşumu kim yapıyor?
evet.
Şimdi tevhidi hakikiye ulaşan insanlar diyorlar ki bunu Allah yaptı deyip tamam kurtuluyorlar. Yani adresi iyi buluyorlar.
Evet.
Ama sebepler bir araya getirdi dediği zaman acaba bunun bir kayda değer bir yönü var mı? Onu herhalde işleyeceğiz değil mi?
Bunu işleyeceğiz ama yani bu çok önemli.
Evet.
Belki bir Müslümandan aslında daha da önemlisi bir nur talebesinden beklenen en önemli bölümü işleyeceğiz. Çünkü mektuplarda da geçer hatırlarsanız efendim, işte nur talebeleri niye sıkıntı çekmezler? Her şeyin altındaki kaderin izini, özünü, yani sebepler perdesini aralayıp arka mutfağına bir bakmak gerekiyor.
Yüzünü göremez. Evet.
Mutfağına bakacak bir iman ya da işte 22.
Hı hı.
sözdeki ifadesi her denk üzerindeki turrayı, imzayı görecek bir idrak gerekiyor.
Evet.
Bu bölümde de bunu nasıl yapıyor? Kur'an nasıl bir metot öneriyor bize? Onu göreceğiz. Buradan başlayalım. Ki oluyor ki ayet zahiri sebebi icadın kabiliyetinden azletmek aynı konu. Yani ayet de bunu diyor ki yok arkadaş şey yok.
Evet.
Size bir herhangi bir şey yok. Bu örnek verdi ayetin de aslında şeyini neyse bir sonraki ayette okuyabiliriz. Hangi ayette girmiş konuya diye söyleyebilirdim. Ayette icadın kabiliyetinden azletmek ve uzak göstermek için müsebbebin gayelerini, semerelerini gösteriyor.
İsterseniz de hemen oradan okuyalım.
Evet.
O dediğiniz ayet İbrahim Suresi 32-34. Ayet.
Evet.
Allahu'llezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerâti rizgan lekum ve sahara lekumul fulke li tecriye fil bahri bi emrihi ve sahara lekumul enhar ve sahara lekumuş şemse vel kamera daibeyni ve sahara lekumul leyle ve nehar ve etâkum min kulli mâ seeltumuhu ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha.
Evet. Hı. Evet. Daibeyn. Seeltumu. Mealini daha tuhaf. Mealini de okuyuverelim.
O Allah ki gökleri ve yeri yarattı ve gökten su indirdi. Böylece onunla size rızık olarak çeşitli meyveler çıkardı.
Evet.
Buyruğuyla denizde seyretsinler diye gemileri emrinize verdi. Nehirleri de hizmetinize verdi. Güneşi ve ayı emrinize sürekli olarak amade kıldı.
Hı hı.
Geceyi ve gündüzü de emrinize verdi. Ve istediğiniz her şeyden size verdi. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız saymakla bitiremezsiniz.
Evet. İşte bak burada Allah bir şey söylüyor. Bir şey ifade ediyor. Diyor ki
Sebeplerin arkasında iş yapanı,
onu nasıl, neyi anlatıyor ama burada bunu söylerken sebep, zahiri sebebi icadın kabul arz etmek, uzak için müsebbebin gayelerini. Ya bak bu iş şunun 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 için size verildi.
evet,
Gayelerini söylüyor. Bu işlere yarıyor. Peki ta anlaşılsın ki sebep yalnız zahiri bir perdedir. Çünkü gayet hakimane, yani hikmetle hedefi takip etmek, maslahatlı işler yapmak, gayeleri ve mühim semerleri ira etmek gayet alim, hakim birinin işi olmak lazımdır.
evet, hikmetli birine.
İlmi olmayan, hikmeti olmayan biri bunları düşünüp de yapabilir mi? Sebebi ise şuursuz ve camittir. Bir bakıyorsun ki aynı olayın sebebi ne akıl var ne fikir var. Hem semere ve gayetini zikretmekle o yapılan işin sonuçlarını ne için olduğunu anlatmakla ayet gösterir ki sebepler çendan nazarı zahiride vücutta müsebbebat ile muttasıl ve bitişik görünürler. Fakat hakikatte mabeynlerinde uzak bir mesafe vardır. Bitişik gelirler ki bunu belki son bölümde lemalarda okuyacağız. İktiran diyoruz değil mi? İktiran.
Evet.
Beraber gelirler. Sebep ve sebep sonucundaki bitişik gelirler.
Yani sebeple sonuç bir araya gelince sanki birbirinin
Bitişik gelse ha zannediyor insan yanılsıyor orada. Diyor ki ha bu bundan diye böyle bir
yani mesela bir ağacın ya da bir
çocuk doğdu anadan. Ya da bir ağaçta meyve.
meyve ağaçtandır diyor. Yan yana olunca insan orada hemen evet.
Çok çok bitişik. Ya ağaç olmasa meyve olmaz gibi geliyor.
Evet.
<laughs> Ya o zaman o tersinden akıl yürütünce de o zaman ağaç meyveden oluyor gibi.
O tevhidle bakanlar bunu nasıl görüyor?
Ha, evet.
İkisini de bir araya getiren, yan yana getiren Allah'tır diye bakıyor.
Tabii öncelikle bir defa tabii kabul olarak bunu diyoruz.
Evet. Evet.
Hiçbir şey de yaratmıyor. İkinci olarak yöntem olarak da Kur'an diyor ki bak bu meyvenin bir sürü hikmeti var.
Evet.
Ve bunu böyle yaratmanın bir sürü ilmi var.
Bu hikmeti ağacın kendisi veremez.
Ağaçta yok, toprakta yok, suda yok, güneşte yok.
Güneşte yok.
Bak etken olan bütün sebeplere baksak herkes diyecek ki bende şu şu var ama onda bende olmayan bir sürü bir şey var.
Evet. Evet.
Hiçbir şey yoksa hikmetleri var. Tamam elementer olarak onda, bunda, şunda buldun.
Evet.
Ama bunun gayesi ve maksadını kim takip edecek?
Demek ki gizli bir el işliyor.
Ya diyor, ayrı bir el işliyor diye işte orada ne yapıyor?
Evet.
Aslında bitişik bile olsa Kur'an arasını açıyor.
Evet.
Diyor ki alakası yok bu bunu. Üstadın meşhur cümlesini hatırlayalım. Haysiyetli üzümlerin niteliği kuru çubuğunda aranmaz.
Aranılmaz. Evet. Güzel.
Yani evet ama çubuğa getirmiş, üzümü takmış.
Evet.
Biz şimdi ula bu çubuğun neresinden bu üzüm çıktı, bu efendim damlacıklar, bu şeyler oldu diye bakarsak kaybolur gideriz.
Evet. Güzel.
Fakat hakimane mabeylerinde uzak bir mesafe var. Gerçekte o ikisi bitişik olsa bile de aralarında büyük bir mesafe var. Bu mesafeyi aşmamız gerekiyor. Sebepten müsebbebin icadına kadar o derece uzaklık var ki en büyük sebebin eli en edna bir müsebbebin icadına yetişemez.
Evet.
Bunu işte 32. sözlerde bunu uzun uzun anlatıyor. Güneşe gitsen işte sen ki bu diyor ki bende bir bu var ama bende olmayan onda bir sürü bir şey var.
Evet.
Yani orada hatırlarsınız, orada işte başka da var yani işte şu sebebi gidiyor, beni sen yarattın, nevimi sen yarattın diyor ki ben böyle işlere karışamam.
Güneş örneğini veriyor değil mi orada? Yani şimdi yaratmayı eğer sebebe verecek olsaydık en büyüğü güneş.
Evet. Evet, en etkeni ya da toprak.
Deseydik ki hele bir sinek, sivrisinek yap.
Ya.
Güneş diyecek ki ya bende renk var, ısı var, ışık var ama
Onda bende olmayan bir sürü bir şey var.
gözü icat edecek elementler bende yok diyecek.
İşte burada asıl şey hikmete atıfta bulunuyor.
İflas edecek.
Bunlar hep bir şeyle takip ediliyor. Yani bir gaye takip ediliyor. Kainatta anlamsız ve hedefsiz hiçbir yaratık yok.
Evet.
Dolayısıyla bu gayeyi takip etmek bir ilim, bir irade, bir hedef bunu gerektiriyor.
Onlar da sebeplerde olmadığı için o zaman Allah'a vermek durumunda kalıyor.
Orada da işte Cenab-ı Allah'ın isimleri, işte orada arayı açmamızın nedeni bu. Yani sebeple sebep sonucunda oluşan müsebbibin arasını açmak lazım.
Evet.
Ayet de onu yapıyor. Bunları sayınca sebep ve sebep sonucundaki arayı açıyor. Sebepten müsebbebin icadına kadar o kadar derece uzaklık var ki en büyük sebebin eli en edna bir müsebbebin icadına yetişemez. İşte sebep ve müsebbep ortasında uzun mesafede Esma-i İlahiye'nin birer yıldız gibi görünürler. İşte orada Allah'ın bin bir esması onları görürsün. Ha, bu icraatı yapan işte bu Allah'tır. Matlaları, yani o isimlerin göründüğü, tefekkür edileceği yerler o mesafeyi maneviyedir. Nasıl ki zahirin nazarında dağların daire-i ufkunda semanın etekleri muttasıf ve mukarrin görünür. Aynı işte ufukta dağla gök birleşmiş gibi görürüz.
Evet.
Halbuki daire-i ufkun cibalinden semanın eteğine umum yıldızların, yani çıkıp o tepeye vardığın zaman bir alem daha açılır değil mi? Binlerce yıldızın orada var olduğunu görürsünüz. Başka şeylerin meskeni olan bir mesafe azime bulunduğu gibi esbab ile müsebbebat mabeyinde de öyle bir mesafe manevi var. İmanın dürbüyle, Kur'an'ın nuruyla görünür. Şimdi ikinci bir ayette yeni bir örnek veriyor ama konu aynı zaviyeden gidiyor. Yani burada Belki bu da çarpıcı bir cümle. Ben sadece şu ayette okuyayım. Fel yenzurul insanu ila ta'ami enne sababnal ma'a sabba sümme şakaknal arda şakka fe enbetna fiha habba ve inaban ve gadba ve zeytunen ve nahla ve hadaika gulba ve fakiheten ve ebba meta'en lekum ve li'enamikum. Ya saydı Allah, değil mi? Neler saydı? İnsan yiyeceğine bir baksın. Biz suyu akıttıkça akıttık, sonra toprağa yardıkça yardık. Ondan taneler, üzümler, yoncalar, zeytinler, hurmalar, bol ağaçlı bahçeler, meyveler ve otlar bitirdik.
Ya.
Ne için?
Size ve hayvanlarınıza rızık olsun diye.
Size ve meta'an lekum, bak sonunu bir özetliyor.
Evet.
Meta'an lekum ve li'en'amikum. Size ve hayvanlarınıza ne olsun? Rızık olsun diye biz bunu verdik. İşte bu ayet bize neyi öğretiyor şimdi? Mucizat-ı kudret-i ilahiye bir tertibi hikmetle zikrederek esbab-ı müsebbebatı rapt edip en ahirde meta'en lekum lafzıyla bir gayeyi gösterir ki o gayeyi bütün o müteselsil esbab ve müsebbebat içinde o gayeyi gören ve takip eden gizli bir mutasarrıf bulunduğunu ve o esbab onun perdesi olduğunu ispat eder.
Allah.
Evet, meta'en lekum ve li en'amikum tabiriyle bütün esbabı icat kabiliyetinden azleder.
Evet.
Manen der, size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için su semadan geliyor. O su da size ve hayvanatınıza acıyıp şefkat edip rızık yetiştirmek kabiliyeti olmadığından su gelmiyor, gönderiliyor demektir. Hem toprak nebatatıyla açılıp rızkınız oradan geliyor. Hissiz, şuursuz toprak sizin rızkınızı düşünüp şefkat etmek kabiliyetinden pek uzak olduğundan toprak kendi kendine açılmıyor. Birisi o kapıyı açıyor, nimetleri ellerinize veriyor.
O kapıyı açıyor.
Hem otlar, ağaçlar sizin rızkınızı düşünüp merhameten size meyveleri, hububatı yetiştirmekten pek çok uzak olduğundan ayet gösteriyor ki onlar bir Hakim-i Rahim'in perde arkasında uzattığı ip ve şeritlerdir ki nimetlerini onlara takmış, zihayatlara uzatıyor. İşte şu beyanattan ara açılınca yıldızlar görünüyordu ya.
Evet.
Rezzak, Mün'im, Kerim gibi bir sürü esmayı orada görmek mümkün olur.
Görebiliriz.
Evet, bir diğer şeyimizde, örneğimizde burada. Efendim, bu ayeti de okuyalım. Elem tera ennallaha yuzci sahaben sümme yuellifu beynehu sümme yec'aluhu rukamen feteral vatka yahrucu min hilalihi ve yunezzilu mines semai min cibalin fiha min beredin feyusibu bihi men yeşâ'u ve yasrifuhu an men yeşâ yekâdu sene berqihi yeshebu bil ebsar yukallibul leyle ven nehar inne fî zâlike le'ibreten li ibreten ulul ebsar. Vallahu halaka kullu dabbetin min ma'in feminhum men yemşi ala batnihi ve minhum men yemşi ala ricleyn ve minhum men yemşi ala erba'in yahlukullahu ma yeşâ'u innallaha ala kulli şeyin kadir.
Evet, görmedin mi? Allah bulutları istediği tarafa sevk eder. Sonra onları birleştirir ve sonra onları üst üste yığar. Böylece onun arkasından yağmurun çıktığını görürsün. Gökteki dağ gibi bulutlardan dolu taneleri indirir de onu dilediğine isabet ettirir. Dilediğinden de onu uzak tutar. Şimşeğin parıltısı ise neredeyse gözleri alıverir. Allah geceyi ve gündüzü birbirine çevirir. Şüphesiz ki bunda gözleri görenler için bir ibret vardır.
Evet. İşte şu ayet
Allah her canlıyı sudan yaratmıştır.
Allah.
Onlardan kimi karnı üstünde yürür, kimi iki ayak üstünde yürür, kimi dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğini dilediği şekilde yaratır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Nur suresi 43-45.
Evet.
ayet.
İşte şu ayet mucizat-ı rububiyetin ve mühimlerinde, en mühimlerinden ve hazine-i rahmetin en acip perdesi olan bulutların teşkilatında yağmur yağdırmaktaki tasarrufu acibeyi beyan ederken güya bulutun eczaları cev-i havada dağılıp saklandığı vakit istirahata giden neferat misüllü bir boru sesiyle toplandığı gibi emri ilahiyle toplanır. Askerlik yapanlar bilir değil mi? Dağılmış olan o koca ordu bir düdükle herkes yerine gelir. O bulutlar da havada dağılmışken bir boru sesiyle, bir sesle emri ilahiyle toplanır.
Evet.
Bulut teşkil eder. Sonra küçük küçük taifeler bir orduyu teşkil eder gibi o parça parça bulutların telif edilip kıyamette seyyar dağlar cesamet ve şeklinde ve rutubet ve beyazlık cihetinde kar ve dolu keyfiyetinde olan o sehap parçalarından ab-ı hayatı bütün zihayata gönderir. Yani onun o bulutların oluşması, onların bir araya gelmesi, sonra bir ordu gibi değil mi? Bazen uçakla giderken bir bakıyorsun uçsuz bucaksız bulut ordusu.
Evet.
Evet, bunun o şekilde gelmesi, fakat o göndermekte bir irade ve bir kast görünüyor. Hacata göre geliyor.
Demek gönderiliyor.
Demek gönderiliyor. Şimdi bakın tam da susuzluğun olduğu bir dönem yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Kuraklık, Allah, herkes çırpınıyor. Kuraklık.
Evet.
Göndermeyince gelmiyor.
Sebeplerde müracaat etsek geliyor mu?
<laughs> Ya işte evet, güncelinde okumuş olduk.
Gelmiyor. <laughs> Evet.
Demek ki biri ihtiyaca beraber göndermiyorsa da bir bildiği var.
Evet.
Değil mi? Rahmeti cezbedin. Rahmeti celbedecek işler yapın.
Evet.
Merhametli olun, şefkatli olun, adaletli olun.
Evet.
Güzel insanlar olun. Ben de size merhameten, değil mi, o bulutları, o rahmeti yıllardır, asırlardır gönderdiğim gibi göndereyim. Fakat o göndermek de bir irade, bir kast görünüyor. Hacata göre geliyor. Demek gönderiliyor.
Evet.
Cev berrak, safi hiçbir şey yokken hava bir mahşer acayip gibi dağvari parçalar kendi kendine toplanmıyor. Belki zihayatı tanıyan birisidir ki gönderiyor.
Gönderiyor.
İşte şu mesafe-i maniyede kadir, alim, mutasarrıf, müdebbir, mürebbi, muğiz, muhyi gibi isimlerin alanıdır.
Noktaları.
Orayı açtığınız anda
Yani burayı bir özetleyecek olursak, yani aslında kainattaki olan bütün faaliyetin yani sebepler yapıyormuş gibi görünse de aslında değil.
evet,
Çünkü sebepler bu kadar hikmetleri fark edemez, anlayamaz, tanıyamaz.
gayeleri çok güzel.
Bu sebeplerin arkasında bir alim var, bilinçli yapıyor, bir kadir var, güç yetiren birisi var, bir tasarruf eden var, bir müdebbir var, terbiye ediyor, bir mürebbi var, bir dirilten var, öldüren var.
İhtiyacı bilen
Allah'ın bütün esma ve sıfatları kainatta işliyor. Dolayısıyla sebep burada sadece bir perde.
çarpıcı bir cümle ifade edelim yine Risale-i Nur'dan. Midenin gizli sesini işitip binlerce nevi onun ihtiyacını yaratan bir işitici var.
Evet. Evet.
Yani gizli bir ses.
Evet.
Mideyi yaratsa, dili yaratsa da bu kadar zevki yaratmaz. Ne var?
Evet. Kainattaki bu kadar hikmetleri sebepler fark edemez.
Fark edemez.
Dolayısıyla burada bilinçli bir el işliyor. O da Allah'tır diyerek tevhid-i hakikiye gönderme yapıyor.
Evet. Allah'tır. İsimleri de bunlardır. Evet, tevhid-i hakiki.
Kur'an'ın metodu bu demek ki yani.
Kur'an böyle yapıyor. Maksatları bunun yaratılış gayelerini zikrederek diyor ki bak bu sebepler gördüğün hepsi aciz.
Evet.
Zavallı şeyler. Bunların hangi biri senin ihtiyacını, hayvanların ihtiyacını, otların ihtiyacını nereden bilsin?
Evet. Evet.
Bilemezler.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir konuydu. Allah razı olsun.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı verdiniz. Cenab-ı Allah hepimize istifade nasip etsin.
Allah razı olsun.